Sen aklını mı kaçırdın Guddan? Bir kağıt oyununda kocan için bahse girdi. Yeter artık Guddan. Bundan böyle bu oyunu oynamayacaksın. Kumar günahtır. Bunu sana öğretmedim mi? Defalarca söyledim. Ve sen...
Bay Gupta. Oyun durdurulamaz. Çünkü Guddan kağıtları almış. Guddan, artık oyunu oynaman gerekiyor. Bakalım bu oyunda kocanı kurtarmayı başaracak mısın? Otur bakalım. Oynayalım artık. Kağıtlarını tut Guddan.
Yine 3 tane birli.
Pandavaslar eşlerini kaybetti. Ama tarihte ilk defa bir kadın kocasını kumarda kaybetti. Akşat Jindal, şu andan itibaren sen ve gelinlerin benim kölelerimsiniz.
Hayır, hayır. Akşat'ın iyi niyetini kötüye kullanmayın lütfen. Ona kıymayın. Lütfen.
Ne dedin sen? Az önce kendinden emindin. Peki şimdi ne oldu? Sen kumarda sadece ailemi değil aynı şekilde beni de bahis konusu yaptın. Ve kaybettin. Hiçbir şey beceremediğini bildiğin halde o zaman neden bu riskleri aldın?
Ama ben ne yaptım sana? Ne istediysen onu yapmaya çalıştım. Bütün bunların tek bir sorumlusu var, o da Dutta. Tüm kuralları o değiştirdi. Ben ona yarı yolda kuralların değiştirilemeyeceğini söylemiştim. Ama o beni asla dinlemedi. Bir kağıt parçasına istediğini yaz dedi ve kendisi de aynısını yapınca itiraz etmek istedim. Ama bu ikisi hepsini kabul etti. Ben sana paralı bahis oynayalım dedim. Başka bir şey demedim değil mi? Ama onlar ne istediyse onu söylediler. Ve Dutta istediğini yazabilirdi. O zaman bile bunun yanlış bir şey olduğunu söylemiştim. Her zaman olduğu gibi. Durga benimle alay etmeye başladı. Benim korkak ve beceriksiz olduğumu söyleyip durdu. Ama söyledim ona. Onurumuzun söz konusu olduğunu söyledim ama dinlemedi işte. Kendimi haklı çıkarmak için her şeyi kaybettim. Ama yemin ederim ki bunun olmasını istemedim ben.
Guddan doğru söylüyor. Akıl vermeye çalışıyor.
Doğru. Ve gerçekten doğru söylüyor. Doğru söylemesi şu anda hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Üçümüz onun köleleri olduk ve bunların hepsi bu masum ve saf Guddan sayesinde.
Ben ne yaptım ama lütfen.
Guddan, gerçekten hepinizi kölelerim yapacağımı düşünüyor musunuz siz?
Hayır, düşünmüyorum.
Ama dürüst olmak gerekirse kim Akşat Jindal gibi bir köle istemez?
Dutta lütfen bana kulak ver, olur mu? Ne istersen yap ama lütfen gelinlerimi kölen yapma lütfen. Onlara kıyma ne olur.
Tamam Guddan. Dediğin gibi olsun.
Teşekkür ederim Bay Dutta.
Son bir el oynayalım. Eğer ben kazanırsam o zaman kocanın en değerli şeyi yani restoranı benim olacak. Ama oyunu ben kaybedersem o zaman bütün kazandıklarıma sen sahip olursun. Ya hep ya hiç.
Hayır hayır. Buna hiç gerek yok. Artık kağıt oynamak yok. Hem şartları değiştirmiyorsun hem de başımı belaya sokup duruyorsun. İstemiyorum bunların olmasını, yeter artık. Kimse oynamayacak. Bu işin içinde bir iş var.
Bu kararı alman için sana kim izin verdi? Bütün bildiğin bu. İşleri karıştırıp sonra da hemen buradan gidersin. Ama bugün öyle olmayacak. Senin yerine ben oynarım. Çünkü sen bunu yapamazsın. Birinin senin pisliğini temizlemesi gerekecek. Yani senin yaptıklarınla ben ilgileneceğim. Seni bu masanın yanında yöresinde görmek istemiyorum.
Ama biliyorsun.
Yeterince konuştun. Ve yapacağını yaptın. Şimdi git buradan.
Beni bir kere dinlesen.
Senden tek bir söz istemiyorum. Herkes haklı. Guddan sen beceriksizsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.